Selamünaleyküm. Ee, Türkiye'de anayasa çalışmaları başlamış. Biz daha ne demiştik seçimden önce? A veya B hangisi kazanırsa kazansın, bir şekilde anayasaya getirecekler işi demiştik ve Türksüz bir anayasa yaratmaya çalışacaklar demiştik. Bu yüzden de zaten meclise girenler belli, milletvekilleri belli, mecliste olanlar belli. Yani mecliste o anlamda bir Türk kalmadı, Türk yok. Türklüğü savunan yok, o anlamda bir milliyetçi yok. Ne yazık ki. Yani siz Türk'ün olmadığı yerde, Türk'ün olmadığı kişilerle bir anayasa yapmaya kalkarsanız nasıl bir anayasa çıkarırsa ortaya, şu anda da öyle bir anayasa çıkartmak istiyorlar. Neymiş? Milletin çeşitliliğini ve zenginliğini ortaya koyacak bir anayasadan bahsediyormuşlar. Bu gerçekten de Ümit Özdağ'ın dediği gibi Türk milletini dağıtacağız demektir. Kalkıp da şimdi buradan Sinan Oğan'a da e, selam olsun. Erdoğan ilk dört maddeye dokunmayacağına ona söz vermiş olabilir. Bazı şeylere dokunmayacağının sözünü vermiş olabilir. Fakat onlara dokunmaz ama tam tersi yine e, anayasanın içine çeşitliliği, zenginliği falan filan başka şekilde bir şeyler katarsa ve şu anki hızla bu mülteciler, sığınmacılar Türkiye'ye gelmeye devam ederse, Türkler azalıp da diğerler diğerleri çoğalırsa, şöyle düşünün, Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken kurucu unsur olarak Türklüğü, yani bu komple bu vücut Türktür. Organlarına da değişik isimler verilebilir. Artık içindeki Lazı, Kürdü, Çerkezi falan filan fark etmez ama Türk sonuçta. Anası, asılı Türktür. Ki bunu böyle yapması işte Türklüğü koruyan şey oydu. Ama kalkıp da şimdi tam anlamıyla ya anayasadan bu maddeleri çıkartmıyorum deyip de, ki bilmiyorum şu anda onlar çıkartmak istiyorlar istemiyorlar, bu anlamda takip de etmiyorum. Açık konuşmak gerekiyorsa. Çünkü artık bıktım. Ama duyduklarım, gördüklerim bana şunu gösteriyor ki her zaman ne yazık ki haklı çıktığımız için bana öyle geliyor ki öyle bir şey yapacaklar ki e, tam dokunmayacaklar ama dediğim gibi çeşitliliği, zenginliği ortaya koyacaklar ve Türklüğü o ana yerden alıp diğerlerinden eşitleyecekler. Bu demek oluyor ki yakın zamanda on on beş sene içinde zaten Kürtler de çoğalıyor. E, Araplar da daha da çoğalacak. otuz kırk milyon olacak. Yani Türkler azınlığa düştüğü an zaten diğerlerinden aynı hedef şeye koyulduğu an ne olacak? E, Türkler gerçekten dağılacak. Yani dağıtılacak ve anayasadan çıkartmaya gerek kalmadan zaten Türkler azınlığa düşecek ve o zaman zaten anayasadan çıkartırlar. Zaten o zaman çünkü artık bunu koruyabilecek kimse de kalmayacak Türklüğü. Yani bu işin gittiği yer orası. Tamam mı? Bunun partisi martisi kalmadı artık. A partisi, B partisi, C partisi. Hiç fark etmez. Ne kadar ben Sinan Oğan'ı sevsem de mesela ben bunu söylemek zorundayım. Sinan Oğan mesela buna ses çıkartmak zorunda. Bilmiyorum çıkarttım çıkartmadım ama Erdoğan ona verdiği hiç söz tutmadığını ben gördüm. Nasıl Kılıçdaroğlu Ümit Özdağ kandırdıysa Erdoğan da Sinan Oğan'ı kandırdı. Kimse kendini kandırmasın. Başta e, kandırmıyormuş, samimiymiş gibi gözüküyordu. Ben de dedim açık açık samimi gözüküyor Erdoğan ama samimi değilmiş. Ne Türk Birliği'ne şey yaptılar. Direksiyon kırıldı, Arap Birliği'ne döndüler.
A, e, mülteciler halen geliyor, sığınmacılar halen geliyor. Afganistan'dan asker asker askerler geliyor resmen. Teröristler geliyor. Hepsi erkek. Hepsi erkek. Hepsi halen geliyor. Kimse durdurulmadı. Kimse geri gönderilmedi. Afet Bakanlığı kurulmadı. Deprem için hiçbir şey yapılmıyor. Gösterme şeyleri bırakın. Gerçek anlamda hiçbir şey yapılmıyor. Ha, İmamoğlu yapıyor mu diyeceksiniz. Yani onun da bir şey yaptığını ben görmedim. Yani neyse ben buradan görmeyebilirim. Belki bazı şey yapılabilir ama tam anlamıyla böyle. Tamam bura artık biz el koyduk, biz bunu düzelteceğiz diyeni ben görmedim. Ve vaktimiz de vardı. Halen biz vakitlerimizi boşa harcıyoruz. Hep kredi, Atatürk'ün kredilerini yediğimiz gibi. Ama hala Atatürk Cumhuriyeti de ayakta. Ama sorun ne biliyor musunuz? Türkler azınlığa düştüğü zaman ne yazık ki o zaman ne anayasanın bir önemi kalacak ne başka bir şeyin. Ki oraya gidiyoruz. Ülke zaten FETÖ'cü kaynıyordu. P K K'lılar dağdan indi, mikroplar şehirlere yayıldı. Bütün silahlarını, mühimmatını orada yığdılar. Bunu AK Parti kabul etti açık açık zamanda. E şimdi de El-Kaideliler, IŞİD'liler, tüm Araplar, teröristler Türkiye'yi doluyor. Yani bu felaketin sonunu görebiliyor musunuz? Bir de çeşit, bir de çeşitlilik, yani demek istediğim şu, anayasanın o önemli maddeler çıkmasa da olur artık yani. Çeşitlilik, meşitlik girdiği an zaten bence yakın zamanda zaten ister istemez Türkler onlardan aynı köfeye konacağı için, yani ana unsurdan alınıp da diğerlerinden aynı şeye konacağı için azınlığa düştüğü an zaten bu iş bitecek. Bu kadar basit. Yani bunu Sinan Oğan'ın görmemesi mümkün değil. İlla ki kafasında bir şey vardır. Ya bilmiyorum ne diyeceğimi, şaşırdım ben artık. Şaşırdım, bekliyorum. Ha diyeceksiniz ki ha yani anayasanın ilk dört maddesi dokunulmayacak mı ya da altı maddeye, belli olmaz ama onlar da dokunabilirler. Ben bunlara yine de güvenmiyorum. Sonuçta o an dokunurken Sinan Oğan kalkıp istediği kadar da bağırsın yani. Kim takar ki? Derler ki sen kimsin, konuyu kapatırlar yani yine. O yüzden ben Sinan Oğan'dan şunu bekliyorum aslında, açık konuşayım. Çıkıp da halka desin ki bakın tamam beni şu an herkes çok seviyor, AK Partiler de seviyor. Bütün milliyetçilerin gönlüne girdim ama ben bu gerçekleri konuşmak zorundayım. Bana verilen sözler yerine getirilmedi, Erdoğan beni kandırdı diyebilmesi lazım. Yani bu, bu kadar zor olmaması, onu dedi diye seçilmeyecekse, AK Partilerden oy almayacaksak zaten almayalım, gelmeyelim Allah aşkına, ben artık bıktım bu şeyden gerçekten. Olmayacaksa olmayacak zaten, yapacak bir şey yok. En azından biz karınca misali doğru yolda ölürüz. Bu kadar basit ya. E, Türk milleti de artık uyanır gerçekten. Ya da cidden yok olup gider ve yüz sene sonra, iki yüz sene sonra, bin sene sonra resmen derler ki bir millet bu kadar aptal olamaz ki olmuş ne yazık ki. Ve adım adım yavaş yavaş kurban misali uyuşturulup uyuşturulup yok edilmiş derler. Bu kadar basit. Ve biz de bunları en azından böyle arşivleyerek ileride de en azından Serdar Bayram diye biri varmış. Bu bunları görmüş demiş ama adamı takan yokmuş. En azından Allah huzurunda bizim bir e, yüzümüz olur. Utanmayız en azından.
Utanmazlar utansın, ne diyeyim ya. Allah yardımcımız olsun. Sinan Oğan'a selam olsun. Ben ona güveniyorum. Ümit Özdağ'a da zaten selam olsun. Ona da güveniyorum. Allah büyük. Türk milleti inşallah, burası değil mi kızım? Oğlum evet tamam. Türk milleti inşallah doğruyu yapacaktır. Kimse bana çözüm yok demesin.
Ay
Ümit Özdağ gibi bir dağ gibi bir adam var.
orada da park yerleri var.
Ümit Özdağ'ı seçin. Ümit Özdağ'ın arkasına geçin. Sinan Oğan var. Sinan Oğan'ı seçin. Onun arkasına geçin. Tabi onlar da her yolu deniyor artık. Baktılar ki olmuyor. Muhalefetteyken mesela Sinan Oğan'ı ben onu gördüm. Olmuyor. Adam gördü ki muhalefetteyken bu iş olmuyor. C H P önümüzü kesiyor. AK Parti değil, C H P önümüzü kesiyor. O yüzden bana öyle geliyor ki o tarafa geçti. Tabi o örümceğe bak. Ben öyle geliyor ki öbür tarafa geçti.
Ee.
Orada çare bulmaya çalışıyor.
Öldüreyim.
Ama olmuyorsa olmuyor. Orada da olmaz. Ne öldürmesi Batu abi? Biz hayvan mı öldürüyoruz Batu abi?
Yok dışarı.
Bana bir şey verme, dışarı, dışarı atalım.
Böyle yaptım.
Tamam bekle.
Belki ben aldım.
Tamam sen al onu, ben iki dakika bir şey yapayım. Yere düşürme ama al onu dışarı at direkt. Aferin. Dışarı koy onu. Ee, yani bazen olmadı mı da olmuyor yani. Ne diyeyim ben ki ben? Millet istemiyorsa istemiyor. Her millet hak ettiği gibi yönetilir. Bunu da atalarımız bize öyle güzel söylemiş ki. Bunu bir Türk milliyetçisi olarak söylüyorum ben. Yani şu anki halimizden utanıyorum, açık konuşayım. Neyse. Yani bunu da ben söylemek istedim. Çünkü en son seçimde Erdoğan'ı samimi bulduğumu falan da söylemiştim. Bakın ben hep gerçekleri konuşan bir insanım. Türk birliğini kuracaklar falan filan destek verelim dedim. Ama şu an gördüğüm yine tam tersi. Yani bakıyorum Kılıçdaroğlu kandırıyor. Erdoğan kandırıyor. Ve bunların hiçbiri peygamber değil. Erdoğan'a ben tapanları da anlamıyorum. Erdoğan da senin benim gibi bir insan. Hepsi bizim gibi insan. Sokakta görsek belki de suratlarına bakmayız. Yani tamam büyüğümüzdürler, büyüklerimizdirler. Ellerini öperiz bayramlarda. Ona bir şey demiyorum ama yaptıkları hataları da görmek mecburiyetindeyiz. Babam olsa görürüm. Bu kadar basit. Neyse, herkese selam olsun tekrar. Anayasa konusunda de, de, diyeceklerim bu kadar. Çeşitliliğe, zenginliğe sakın izin, izin vermeyelim, yol vermeyelim. Tek bir şey vardır, o da Türklüktür. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Biz diyoruz ki hepimiz hep birlikte Türküz diyoruz. Bunu unutmayın. Araplar da zaten buradan gidecek. Türkiye'de kalmayacaklar diyoruz. Ya bunu böyle yapacağız ya da gerçekten de biz yok olup gideceğiz. Seçim sizin, seçim Türk milletinin. Görüşmek üzere.